Hemen.
Ekonomi zor durumda ama kimse açta kalmıyor yani. Rızkı veren Allah'tır çünkü o şey, ama şeyler artılar var.
Tamam da öyle.
Rızkı veren Allah da paylaştıran burada kullar oluyor ya.
Aç aç.
O ayrı bir konu.
He, kullar adaletli dağıtıyor mu işte, mesele o.
O ayrı bir konu. O ayrı bir konu ama aç insan yok, aç olan yok.
Ya aç da
Ekonomik olarak
Açlıktan kasıt ne abi?
adam orada yavan ekmek alıyorsun, karnını
maddi,
Açlıktan kasıt ne?
doyuruyorsun.
yani karnın doyuyor mu? Herkesin karnı doyuyor.
Abi kuru ekmek yedin mi aç, açlıktan çıkarsın.
Ha, değilsin. Bir şekilde rızkın geliyor.
Buyur abi.
Siz dediniz ki aç yok dediniz değil mi?
Nasıl yok ya?
Pazar, pazara gitmemişsiniz. Anamız yaşında bayanlar şey toplayıyor yerden.
Biliyorum, onları da biliyorum.
Eh, öyleyse aç deme, aç yok deme.
Aç yok. Onlar da doyuyorlar işte. Vesile Allah gönderiyor bir şekilde.
Ha, toplayarak.
Tamam, toplayarak ama bir şekilde, ama aç kalmıyor.
Oradan çöpü toplayarak. Doğrusunuz, haklısınız.
Aç kalmıyor. Ben şeyi savunmuyorum. E, adaletsizliği savunmuyorum ben burada.
İşte ama siz dediniz ki aç yok, ben yani ben konuşmak sorun değil benim.
Rızkı veren, rızkı veren Allah'tır. Aç insan.
Peki aç yok.
Kolay kolay.
Bir saniye amcam. Gel.
Aç yok.
Gel gitme, gel gitme. Aç yok, aç yok.
Ekonomik şartlar çok ağır. Adaletsizlik var.
İnsan gibi yaşayabiliyor muyuz? İnsan gibi.
Onu yaşayamıyoruz. İnsan gibi yaşayamıyoruz.
Hı.
Çünkü adaletsizlik var. Adaletsizlik var.
Bugün bir, özür dilerim.
İnsanın, buyurun, buyurun.
Senin
Bugün bir yabancı emekli dünyayı geziyor değil mi?
Evet. Evet.
Biz, biz nereye geziyoruz?
Sen emekli misin abi?
Emekliyim evet.
Ha, ben emekliliğim yok. Ben sigortalı hiçbir işte çalışmadım.
Ben emekliyim. yedi bin beş yüz lira aylık alayım.
He. Sadece ev kirası vermiyorum. Bir artım bu. Ama e, arada bir çalışıyorum. İş çıkarsa çalışıyorum. Karnımı doyuruyorum. Ben aç kalmıyorum. Bu aç kalmak ayrı bir konu.
Kimse aç kalmaz.
Ekonominin bozukluğu ayrı bir konu. O adaletsizlikten dolayı ekonominin bozukluğu var. Ama aç kalmak, aç kalıyorum diye bir şey yok. Herkes karnını doyurur.
Neyle karnını, karnını, o açlığını neyle gideriyorsun abi? Bana onları anlat. Ne yiyorsun mesela?
Ne bulursam yiyorum. Bak mesela, bak şimdi.
Nasıl ne bulursam yiyorum abi yani. Bana ne yediğini anlat. Spesifik örnek ver bana.
Evde kendim yemek yapıyorum, yiyorum. Pazardan alıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun abi? Bana onu söyle. Ne yemeği yapıyorsun?
Her şey ne bulursam yapıyorum.
Ne bulursan.
Makarna yapıyorum.
Hı.
Ondan sonra pilav yiyorum.
He. Bir dakika.
Ehe.
Makarna başka?
E işte e, tavuk alıyorum bazen. Arada bir. Bazen tavuk kemiği alıyorum, çorba yapıyorum. Tavuk suyu çorba yapıyorum.
Hı.
Aç kalmıyorum. Bak şimdi bu farklı bir olay. İşte aç kalmak ayrı bir konu. Ekonomik bozuluğu, ekonominin bozukluğu, adaletsizlik ayrı bir konu. Ben kimseyi savunmuyorum. Politikacıları savunmam. Hiçbirini de sevmem, hiçbirini de tutmam. Politikadan uzağım. Oy bile kullanmıyorum. Bak oy bile kullanmıyorum.
Abi.
Kim ne taraftanmış? Bu politik yana vuruyorlar bu şeyi.
Şimdi insan, insan, insan Allah tarafından yaratılmış çok fonksiyonlu bir varlık.
Ama ekonomi bozu, adaletsizlik var ama. Evet. Tabii ki mutlaka ki.
Değil mi?
Evet. Evet.
Açlık dediğimiz zaman sadece bu midenin doyması değil. Bak ne dedim sana?
Evet.
Kuru ekmek bir su, tamam mı?
Evet.
Bak kuru ekmek bir su insanın karnının doymasına yeter.
Karnını doyurur insanı. Evet. Evet, doğru, katılıyorum.
Yeter.
Evet.
Fakat Allah abi domatesi yaratmış, biberi yaratmış, peynir yapacağım, sütü yaratmış, yoğurdu yaratmış, ne bir eti yaratmış.
Tabii. Evet. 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 Evet.
İnsanlar yesin diye, değil mi? Bütün sebzeleri, et gruplarını, bakliyatı, bütün saydığımız zaman sen bunlardan istifade edebiliyor musun abi?
Tabii ki yesin.
Mümkün olduğunca ne bulursam onu yiyorum ben.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bugünkü imkanım neyse onu yiyorum ben.
Bak ben sana hani Allah Hazreti Adem ile Havva'yı neyden yarattı? Çamurdan yarattı. Değil mi? Öyle inanıyoruz.
Yani öyle inanıyoruz.
Çamurdan yarattı.
Evet.
Nedir çamur? Toprak ve su.
Toprak.
Allah halen daha topraktan, çamurdan insan yaratıyor.
Tabii ki.
İspat edeyim mi?
Evet biliyorum, ispat etmene gerek yok.
İspat edeyim mi? Edeyim mi?
Ben Kur'an araştır, Kur'an araştırmacısıyım zaten, evet.
Bak ben sana ispat edeyim. Bir delil soracağım sana.
Evet. Tabii o.
Bir karı kocayı bir dağ evine kapatsak, hapsetsek, biz bunlara sadece ekmek ve su versek bu çiftin çocukları olur mu olmaz mı?
Olur, niye olmasın?
Nasıl olmaz?
Olur yani, olur.
Olur.
Olur tabii ki yani.
Olur. Yani dediğin o dediğin o şey su ve öbürü de buğday.
Yaratma çünkü Allah yaratıyor. Evet.
İşte buğdayı eziyorsun, harmandan geçiriyorsun, suyun içine boğuyorsun, öldürüyorsun, ondan sonra fırına sokup yakıyorsun ve o anne baba onu yiyor ve çocuk bak karınları doydu.
Evet. Evet.
Yeter abi, o zaman ne diye biz şikayet ediyoruz ki? Kuru ekmekten çocuk bile yapabiliyoruz yani. Niye şikayet ediyoruz?
Abi şikayetimiz niye biliyor musun?
Niye abi?
Şikayetimiz niye biliyor musun? Moda moda bugünkü e, şeyler moda neyse adam bak ben kaç kere buldum, yollarda buldum. Adam e, modeli geçmiş diye yepyeni halıyı e, kadın atmış, evet. Kocasına yeni halı aldırmış. Ben aldım evime götürdüm, kullanıyorum. Buzdolabını modeli geçmiş diye hiçbir şey yok. Buzdolabım bozulduydu.
Varsa imkanı değiştirir abi.
Bozulduydu.
Abi
Evi kapıyı bir açtım, buzdolabına ihtiyacım vardı. Bir baktım karşıma konteynerin yanına buzdolabı atmışlar. Üstünde buzlukta buzları da duruyordu. Aldım. Aldım, kullanıyorum ben hala.
senin ekonomik çözümün bu mu yani abi? He?
Yani ekonomik çözüm bu değil.
Yani milletin attıklarını kullanmak mı senin ekonomik çözümün?
Yani demek istediğim ne biliyor musun? Bu lüks alışkanlığı, modeli geçmiş diye böyle alır. Bunlara para harcamaktan insanlar, bunlara para bulmak için.
Abi bizim kategorimiz, bizim konuştuğumuz insanlar üst gelir grupları değil.
Evet.
O buzdolabını atan, halısını değiştiren, mobilyasını değiştirenler evet.
Evet.
Bizim konumuzun dışında. Onları konuşmuyoruz.
Evet.
Yüzde on, yüzde yirmilik bir kesim var Türkiye'de.
Evet.
Biz yüzde sekseni konuşuyoruz abi.
Şimdi ben e, Türkiye'yi hemen hemen geziyorum, dolaşıyorum.
Hı.
Ben kendim olarak bir Vanlıyım. Yani Vanlıyım ben.
Gel abi, gel.
Benim babam on tane çocuğa bakıyordu. on kişiye bakıyordu. on kişiye tarlamız vardı. Demin çok güzel bir şey söyledin. Her şeyi yaratabiliyorduk biz. Şimdi bırak yani ben şu anda üç tane çocuğa bile bakamıyorum. üç tane çocuğa bakamıyorum. Tarla ekiyorum. Bunun vergisi nerede? Bana devlet destek vermiyor. Bak İsrail küçücük bir yer. Bütün her şeyimiz oradan geliyor. Kocaman bir. Git Konya yöresine. O bölgeye git.
Türkiye'ye yeter.
Bak Türkiye'ye yeter. Samanımızı nereden alıyoruz?
Ben çok, ben şimdi çobanlık yaptım.
Nereden alıyoruz? Yurt dışından alıyoruz. Nereden alıyoruz?
Kendi ekmeğimi de dağda pişirdiğimi biliyorum ben ya. Demin çok güzel şeyler söyledin. Ben seni de takip ediyorum. Seni de çok seviyoruz abi.
Teşekkür ederim.
Maalesef biz çok geride kalmışız. Her şeye muhtacız. Romanya'ya muhtacız. Düşünebiliyor musun? Ukrayna'da savaş var. Biz orada tahıl alıyoruz. Saman alıyoruz. Neden? Ya biz bugün var ya gerçekten çok zor durumdayız. Ben düğünlere giden bir kameramanım. Adam diyor ki ben kredi çekmişim, malımı satmışım, dairemi satmışım. Düğün yapıyorum diyor oğluma. Mecburum diyor. Bir altın kaç para olmuş? Git Konya Ovası'na. Kırık şeye git, İç Anadolu'na git abi. Yok mu? Var. Tunceli'ye git bakalım. O bir tane belediye başkanı var. Keşke o başımızda olsa yani.
Aa, o güzel işler yaptı, evet.
Biz tarım ülkesi oluruz maalesef
Ama
Evet, aynen.
olamıyoruz.
komünist o abi.
Komünist. Ya
Komünist
Ama ama komünist abi o.
ne ala?
komünistini bırakalım bir tarafa. İnsan.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
İnsan.
Ben teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum.
Sağ ol.
Politikasını da bırakalım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Politikacı olduğunu da bırakalım. Ben sevmiyorum politikacıları zaten. Hiç politikadan değil. Politika ama adam yani. Bir şeyler yapıyor.
Ama komünist.
Komünist olsun, ne olursa olsun. Adam hiç kimseye bir zararı olmadı. Ekonomiye bir zarar olmadı. Faydası oldu artı. Zarar olmadı adamın. Çok katkısı oldu. Yani benim babam,
Peki biz neyin peşinde koşuyoruz abi yani?
vallahi neyin peşinde koştuğumuzu ben bilmiyorum. Benim babam rahmetli oldu. Burada işportacılık yapıyordu. Burada işportacılık yapıyordu Eminönü'nde.
Hı.
İşportacılık yapıyor. Evimizden etimizi eksik etmedi. Ben babamı arıyorum, rahmetli oldu. yirmi yedi sene olmuş.
Sen şimdi et yiyebiliyor musun abi? Bana onu söyle. Biraz önce tavuk yediğini söyledin. O da o da her gün san, zannetmiyorum yani.
Vallahi, vallahi, vallahi benim patronum ısmarlarsa yiyorum. Ismarlıyor yani bana.
Et ısmarlarsa, bir de kurbanla verirlerse.
Tabii ısmarlıyor yani. Yok, kurbanda verirler. Kurbanda yok. O eskiden de o kurban buzdolapları ağzına kadar doluyordu. Şimdi çok az geliyordu.
Senin baban, siz kaç kardeşsiniz?
Ee, üç kardeşiz.
Üç kardeşsiniz. Senin baban çocukluğunda sana et yedirebiliyor muydu?
Tabii yediriyordu.
Senin, senin çocukların var mı?
İşportacıydı burada. Var benim çocuklarım.
Kaç tane?
Üç tane benim çocuklarım var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşlarında? Onlar yetişkinler mi?
kırk yaşında var, otuz iki otuz üç yaşında var.
Oo maşallah sen, oo, sen nasıl genç kalmışsın böyle ya?
Ben işte Allah vergisi.
Adama bak, bakmış kendisine.
Ben geç kaldım.
He. Neden? Gamsız adam.
<laughs> Gamsız mı?
Kedersiz.
Yok.
Tabii. Tabii gamsız abi.
Alakası yok.
Sen abi bulamaç ye, sen şükrediyorsun abi.
<laughs> Alakası yok.
Sen yaşlanmazsın ki. Ben de senin gibi olacağım bundan sonra. Her şeye şükredeceğim.
Vallahi ben de ben de ben de bu abim gibi olacağım.
Bulamaç yesem şükredeceğim abi.
Ben de bunun gibi.
He? Şimdi sen çocuklara et yedirdin mi abi?
Tabii yedirdim.
Peki şu an mesela üç tane çocuğu olan bir baba düşün.
Evet.
Çocuklarına et yedirebilir mi?
Biraz zor. Ekonomi bozuk. Ona katılıyorum.
Biraz, biraz mı zor? Bir, bir dakika, biraz mı zor?
Yani gayet zor yani. Zor tabii.
Yedirebilir mi abi?
Zor bir olay diyorum yani.
Yedirebilir mi, yediremez mi?
Zor yedirir. Ekonomisi durumu iyi olan yedirir.
Abi kiralar, Türkiye'de kiralar artık ücretlerin üstüne çıktıysa bu adam nasıl et yiyecek abi?
Çıktı.
Bana onu tarif eder misin?
Abi işte adaletsizlik işte ben onu söylüyorum, adaletsizlik var. Bir
Ben adaletsizlikten de vazgeçtim şimdi abi. Yiyebilir mi diyorum abi.
abi zor yer be.
Çocuklarına yedirebilir mi? Ama senin baban yediriyordu.
Yediriyordu.
Ama ne diyoruz? Diyoruz ki o zamanlar iyiydik, şey kötü, kötüydük. O zamanlar kötüydük.
Evet.
Şimdi çok iyiyiz diyor vatandaşımız.
O olmaz. Nasıl nasıl iyi abi?
Öyle diyor abi. Şu an çok iyiyiz diyorlar.
Hayır, ekonomi bozuk.
Eskiden yağ kuyrukları vardı, gaz kuyrukları vardı.
Para vardı ama insanlarda. Para vardı, şimdi para yok.
Tabii doğru.
O ben yağ kuyruklarını, gaz kuyruklarını gördüm ben. Ben yaşadım onları.
Ben de biliyorum. Ben de girdim, ben de girdim.
Yaşadım onları ben.
Yağ dedikleri de ne biliyor musun? Yağ kuyruğu.
Vita yağı.
Sana yağ, sana yağ.
Sana ya, evet sana ya.
Vita yağı vardı, Vita yağı.
Zeytinyağı bedava.
Sana ya bedava, evet sana ya.
Zeytinyağı bedava, sana yağ diye bir şey çıkmış. Millete empoze etmişler.
Tabii tabii.
O
En fazla.
Evet, damarları tıkayan, evet, sağlığa zararlı.
damarları tıkayan var ya margarin. Damarları tıkayan.
Tabii tabii.
Ben ne yapıyorum biliyor musunuz sana yağını falan? O margarinleri.
Evet.
Conta olarak kullanıyorum. Erimiyor biliyor musun? Contadan daha sağlam.
Ha canlı
Sağlam.
Bakın he, bir deneyin bakın, su sızmaz yani. Özür dilerim.
ee,
Su sızmaz.
Estağfurullah.
E şimdi niye abi bizim bizim çocukluğumuzda babamın cumartesi günü et günümüzdü abi.
Evet, aynen biliyorum.
Pirzola yerdik abi biz.
Bize gün falan yoktu. Babam getiriyordu rahmetli.
Abi pirzola kaç para şu anda?
ve beş yüz vardır, beş yüz altı yüz vardır.
Vardır değil abi, kaç para?
Vallahi bilmiyorum, beş yüz elli biliyorum.
Niye bilmiyorsun abi?
Bilmiyorum kurban.
Niye bilmiyorsun abi?
Bilmiyorum kurban oldum.
En
Emekli
Abi kaç para pirzola?
en ucuzu e, kadınlar pazarı diyorlar.
yedi yüz lira, yedi yüz lira.
He.
Fatih'te beş yüzden aşağı değildir tahminimce.
He. He. Tahminimce değil abi. Pirzola kaç para abi?
altı yüz elli yedi yüz arası.
Abi ekmek kaç para?
Ekmek sekiz liraya alıyoruz biz.
sekiz lira alıyorsun, daha on lira olmadı. Bizim orada on lira oldu.
Neresi sizin orası?
Makarna, makarnanın paketi kaç para abi?
on beş liraya, on altı liraya da var, on iki liraya da var.
Peki abi pirzolanın fiyatı kaç para?
Pirzolanın fiyatı beş yüzden aşağı değildir tahminimce.
yedi yüz.
Bilmiyorum.
Tamam bak abi, makarnanın fiyatını söyledin. Ekmeğin fiyatını söyledin.
Tamam, biliyorum.
Pirzolanın fiyatını da söyle bana.
Abi ben pirzola almıyorum ki.
Niye söyleyemiyorsun?
Almıyorum, pirzola yemiyorum.
Yiyemediğin için, almadığın için değil. Yiyemediğin için bilmiyorsun.
Yiyemediğim için bilmiyorum.
Anladın mı abi?
Evet.
Var mı abi pirzolanın fiyatını bilen burada? Veya yiyen var mı?
Vallahi ben yemedim.
He?
Ben yemedim.
Vallahi ben de çoktandır ben.
Yesek En son ne zaman pirzola yedin abi?
Vallahi ben en son bir ay önce bir köfteli kıyma yedim. Pirzola yiyemiyorum.
Pirzola ne zaman yediniz? Hatırlıyor musun işte?
Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Siz?
Bir hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Çünkü alım gücümüz yok.
Pirzola.
Alım gücümüz yok.
Abi pirzola çok güzel bir şey. Niye yemiyorsunuz ya?
Güzel bir şey de alım gücümüz yok.
Pahalı abi, pahalı alım gücümüz.
Pahalı. Ama harika bir şey abi ya.
Harika da yedi yüz lira nasıl vereceğiz?
Nasıl abi yemiyorsun ya?
Emekli adamız.
Sen yiyor musun abi?
Yok abi.
Pirzola. Abi siz yiyor musunuz?
Yok abi, yemiyorum. Ben yabancıyım.
Yaban olsun. E, yabancı ol ha. Yiyor musun, yemiyor musun?
Yiyorum.
Nerede?
İran'da.
İran'da yiyorsun.
Ben yiyorum. Evet.
Et ucuz mu orada?
Yok, ucuz değil ama buradan biraz ucuz bize. Bize göre.
Oradaki insanlar yiyebiliyor mu?
Ee, orası da orada çok iyi değil.
Ekonomik durumlar nasıl yani? Çok iyi değil.
Evet.
Ama sen yiyebiliyorsun. Sen orada çalışan mısın, e, işveren misin?
Yiyebiliyorum. Yok, çalışanım.
Çalışansın, ne ücret alıyorsun?
Çalışan. Öyle değiliz. Ee, özgür yani aydan aya almıyorum ben.
Aydan yani sen çalıştığın kadar kazanıyorsun yani.
Evet, öyle sayılır.
Yani gelirin iyi senin. Sen yiyebiliyorsun.
Evet, kötü değil.
Halkın geneli yiyebiliyor mu?
Yok, yok.
He? Ama Belçika'da, e, efendim Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da, Norveç'te, İsveç'te insanlar et yiyebiliyor.
Yemiyorum. İyi, evet öyle.
Fiyatları görüyoruz euro bazında.
Evet, öyledir.
Niye biz bu İslam ülkelerindeki bizim insanlarımız yiyemiyor? Bu nimetlerden faydalanamıyor?
Şimdi etin kilo kaç burada?
Burada ben de bilmiyorum yani. Ben tek olduğum için dışarıda yiyorum bazen.
Orada mesela etin kilo dört yüz, dört yüz, üç yüz elli, dört yüz lira.
Pek et almıyorum yani. Burada da dört yüz lira civarında var değil mi et fiyatları? He?
dört yüz dört yüz elli falan.
dört yüz dört yüz elli, belki üç yüz elli olan da vardır yani.
Evet.
Vardır yani.
Yani aynı.
Ama antrikot mesela, antrikot. Antrikot ne abi biliyor musun sen?
Hayvanın sırt tarafı.
Hayvanısı bak biliyor abi, gördün mü? Antri Peki antrikotun fiyatı nedir abi?
Abi ben pirzolanın fiyatını bilmiyorum, antrikotun fiyatını nasıl bileyim yani?
Nereden bileyim abi?
Nereden bileceğim?
Evet.
Yani insanlar hakikaten zor durumda.
Abi balığın fiyatı ne kadar? Balığın fiyatı?
Ee, abi balık bu ekmek arası ekmek arası yüz lira.
En ucuzunu soralım. E, yok yok. Ekmek arasını sormuyorum abi. Bir kilo hamsi kaç para abi?
yüz elliden aşağı değil.
Ee, yok abi çok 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 uçtun.
Yok, yüz lira. yüz, yüz lira.
Yani doksan lira yüz lira o civarlarda, pazarlarda seksen yetmiş seksen var pazarda pazarda evet.
yüz liraya var, yüz liraya var. Pazarda belki biraz daha ucuz olur. yetmiş seksen olabilir. Ama tezgahlarda yüz liraya gördüm ben.
Gördüm pazarda yetmiş seksen lira evet.
yüz liraya gördüm. Lüfer yiyebilir misin abi, lüfer?
Abi lüfer mi?
Ben geçen gördüm kilosu yedi yüz lira.
yedi yüz lira mı?
Evet, kilosu yedi yüz liraydı. Abi gün gün değişiyor. Belki bolluğa göre değişiyor olabilir.
Abi ben çinekop yedim ama lüferi hiç yemedim ben.
Ne zaman yedin abi çinekopu?
Çinekop fi tarihinde olabilir mesela sekiz on sene önce falan olabilir yani.
Abi çinekop ne kadar lezzetli bir balık.
Tahminimce.
Niye yemiyorsun abi?
Çok lezzetli. Çok, şu anda yemiyorum.
Ama aç yok.
Lezzetliyken yiyordum.
Ha şimdi lezzeti yok. Onun için.
Yok şimdi lezzeti kaçtı. Fiyatları üstüne binince lezzeti kaçtı.
Lezzeti ya. He, lezzeti kaçtı.
Tabii lezzeti kaçtı.
Lezzeti kaçtı. Ah bir yiyebilsen var ya.
Tabii. <laughs>
He? Çinekop ya. Mesela değil mi?
Yiyebilsek zaten tabii.
Palamut.
Palamut saman gibi. Çinekop daha lezzetlidir.
Kalkan, kalkan balığı.
Kalkan mı?
Artık sen balık tezgahlarında kalkan balığı görebiliyor musun?
Mümkün değil.
Neden?
Ee, çok pahalı ve çok az.
Çünkü artık lüks semtlerin, normal semtlerde, normal semtlerde balıkçılarda kalkan balığı göremezsin.
Ee, şeylere gidiyor. Lüks restoranlara gidiyor da onun için.
Lüks restoranlara gidiyor.
Evet.
Neden? Ama biz çocukluğumuzda yiyebiliyorduk. Ama o zaman kötü. O zaman kötü.
Evet.
Bizim çocukluğumuz kötü. Biz kalkan balığı yiyorduk. Ama o zaman kötü.
Evet. Kötü.
Ben altmış ikiliyim.
Ha, iki yaş fark var.
altmış bir yaşında.
Ben de altmışlıyım.
altmışlısın.
Evet.
Maşallah sen erken evlenmişsin. kırk yaşında çocuğun olduğuna göre erken evlenmişsin.
Evet.
Gerçi erken dedim, yirmi, yirmili yaşlarda evlenmişsin.
Yani aşağı yukarı.
Evet. Evet.
Yok otuz, yirmi beş, yirmi üç, yirmi iki, yirmi üç.
Gel abim seninle de konuşalım gel. Niye?
Niye abi? Kameranın önünde konuş abi.
Şu abi kamera arkası diye şey var bir o düşmanı.
Bizim de düşmanlarımız var abi.
<laughs>
Tehdit alıyoruz. Abi küfrediyorlar, küfrediyorlar, te- tehdit ediyorlar.
Abi baksana bana da şimdi böyle
He? Oraya geleceğim, seni meydanda döveceğim diyenler var.
bana da böyle böyle şeyli şekilli şekil bana da bak şekilli şekilli konuştu.
Bekliyoruz biz de abi, boks eldivenlerimizi giydik bekliyoruz.
Ben de düşman oldum şimdi ben buna. Ne var yani benim düşman, sen bizim de düşmanlarımız var.
Düşman mıyız abi biz şimdi?
Benim de düşmanlarım var.
He?
Ne korkuyorsun? Gel çekimde.
Tamam da ben şimdi senin o eti yemeni istiyorum.
<laughs> Bak gördün mü?
O balığı yemeni istiyorum.
Bak benim düşmanım, görüyor musun?
Üstüne güzel bir mont, güzel bir kazak almanı istiyorum. Ben senin düşmanın mıyım abi?
Bak düşmanım neler söylüyor, benim ekonomimi iyice çökertecek bak.
Ya.
<laughs>
Peki.
Yani hadi, rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Sağ ol abi, sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sen tütüne devam. Yakında mısır püskülü. Eskiden biliyorsun, eskiden çocuklar mısır püskülünü sarar içerlerdi.
Evet.
Şimdi bu tütünü içtiğine şu an şükret.
Evet, şükredelim.
Gelecekte sakın mısır püskülüne düşme.
Düşebiliriz, belli olmaz.
Ama ona da şükrederiz.
Böyle giderse ona da şükrederiz tabii.
Şükrederiz abi, hele hayattayız ya, elhamdülillah.
Koyunlar, koyunlar şükrediyorlar ya.
Elhamdülillah.
Biz koyunlardan da değiliz eyvallah.
Eyvallah, pek teşekkür ederiz.
<laughs> Hayırlı günler.
Gel dayım.
Buyur.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bir bakayım şunun markası ne yazıyor? Tekel iki bin. Tütün, tütün değil değil mi bu?
Kaç para veriyorsun dayı ona?
He?
Ha?
Kaç para veriyorsun o sigaraya?
kırk sekiz lira veriyorum.
İyi, güzel.
Kaç para? sekiz lira mı?
kırk sekiz lira.
Ha, kırk sekiz lira.
Dayım nasılsın, iyi misin? Boş ver sen. Nasılsın, iyi?
Teşekkür, teşekkür ederim. İşte iyi olmaya çalışıyoruz.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok zor. Hayatı hiç sormasın. Sabah evden çıkıyorum, akşam nasıl gideceğim diye düşünüyorum.
Şimdi senin yaşındaki bir dayı gelecek, diyecek ki o kırk sekiz lira o sigaraya veriyorsun, hayattan şikayet ediyorsun diyecek.
Evet, sen kırk sekiz lira.
Onu da kim aldı biliyor musun?
Kim aldı?
Tütün içiyordum.
Hı.
Karşımdaki arkadaş öksürmeye başlayınca bu ne at dedi, gebereceksin dedi ya. Gitmiş komşu almış yani. Her zaman ben nerede vereceğim buna kırk sekiz lira?
Dayı.
Komşu hediye mi etti sana?
Evet.
Dayı sen kırk sekiz liraya içiyorsun, benim paketi sekiz liraya geliyor.
Hı.
Evet.
Ondan sonra sen nasıl yakınıyorsun böyle? Tabii ki yani. E...
Ben almadım diyor.
Ben de tütün içiyorum. Ben de tütün içiyorum.
Ben de tütün içiyorum diyor.
Öksürmeye başladım. Arkadaş dedi ki komşu orada.
Arkadaş hediye etmiş bir paket sigara.
At dedi şunu at da bunu iç dedi, bir şeyi temizlesin dedi.
Öksürme demiş.
Abi içme, yine de pahalı sigara kırk sekiz lira.
Emekli miyiz efendim?
Yok, emeklilik yok.
Eme- çalışıyor muyuz?
Çocuklara yardım ediyor işte. Çocuklar da sokaklarda hurda teneke topluyorlar. Başka bir şey yok.
Onlara yardım ediyorsun.
Onların yanına işte.
Onlar nasıl? Çocukların durumu nasıl?
Onlar da perişan. Hayvan.
Ama bayağı hurda bayağı topluyorlar yani.
Nerede toplayacak? Hani hurda mı kaldı piyasada hemşerim?
Hurda da mı kalmadı?
Oh, hurda mı kaldı ya? Çin malları çıkıverdi ne?
Geçen bir arkadaş burada röportaj yaptık. Bir iki ay evvel dedi ki kağıt toplasın dedi. Mis gibi geçirir günde dedi bin bin beş yüz lira para kazanır dedi.
Ha. Tabii tabii doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Onlar öyle çalıyor, çarpıyor da öyle geçiniyor. Nerede sen doğru dürüst kazan bakın bin lira, bin beş yüz lira. Gece yatağında yatmaz. Sabaha kadar toplar o zaman. Nerede? Kağıdın kilosu bir lira elli kuruş.
Kiracı mısınız?
Kiracıyım.
E, çocuklarla beraber mi kalıyorsunuz?
Çocuklarla beraber kalıyorum.
Ne, ne kira ödüyorsunuz?
Şu anda sekiz bin beş yüz lira kira ödüyor.
sekiz bin beş yüz lira kira ödüyorsun.
Evet.
Kaç, kaç çocuk çalışıyor?
Sultan Gazi'de oturuyorum. İki çocuk çalışıyor.
Sizin kendinizin de anca onlara yardım ediyorsunuz yani.
Ya ben onların işte onların yanında kalıyorum sığıntı gibi yani çocuklarım ama hanım öleli yirmi sene oldu zaten.
Başın sağ olsun.
Yalnız tek yaşıyorum. Onların yanında işte mal getirip bir köşeye koyuyorlar, onu bekliyorum. Yani karnımız doydu muydu tamam, olay bitmiş. Çayımızı içtik mi tamam. Başka artık gerisinden ümidi kestik.
Ye- yetmez mi?
E, nasıl?
Yetmez mi? Karnın doydu mu yetmez mi?
Yetiyor mu?
İşte yetmez mi?
Bir karın, bir karın tokluğuna yetiyor mu?
Öyle diyorlar işte vatandaşlar da ben onların dediği.
Hani elektriğin, hani suyun, hani doğalgazın, hani kira, iki tane çocuk okula gidiyor, üç tane torun var ellerinizde öper, on bir bin beş yüz lira servis parası. Nereye yetiştiriyorsun hemşerim? Emeklilik yok, başka yan gelir yok, yok da yok. Ha, yarını nasıl geç, şimdiden bugün yarını düşünüyorum, yarın nasıl geçecek diye.
Anladım. Çarşı pazarı soruyoruz efendim.
Yanıyor.
Nasıl yanıyor?
Bayağı yanıyor. Çarşı pazar yanıyor.
Yüksek mi fiyatlar?
Evet.
Ee, al, al, alım gücünüz düştü mü yani?
Alım gücümüz sıfırın altındayız biz şu an. Evet.
Sıfırın altındayız. Emekli miyiz?
Yok. Nerede şans? Öyle bir şey yok. Emeklilik de yok.
Öyle bir şey de yok.
Yok, hayır.
Ee, beyiniz çalışıyor.
Beyim çalışıyor hala. Emekli olamadı. Dört yılımız var, evet.
Olamadı. Tek maaş mı giriyor eve?
Aynen öyle, tek maaş. Tek maaş, iki çocuk var öğrenci.
Ne? Evet.
Kira, elektrik, su. De düşünün artık.
Ne alıyor? Asgari ücret üstünde mi?
Asgari ücret.
Asgari ücret alıyor ve kiracısınız.
Aynen öyle. Evet.
E nasıl geçiniyorsunuz efendim?
Geçiniyoruz. Babamız yardım ediyor azıcık. Az biraz.
Yardımlarla geçiniyorsunuz.
Aynen öyle.
Ne güzel doğruyu söyledi bak, görüyor musun?
Yapacak bir şey yok.
Yardımlarla geçiniyoruz dedi.
Aynen.
Bu para bana yetiyor demedi.
Ya, yetmiyor ki.
Ama diyenler var.
Ben diyenlerin yalan konuştuğunu düşünüyorum ya da onların gerçekten keyifleri yerinde. Yapacak bir şey yok.
Peki neden e, öyle bir şeye tevessül ediyorlar? Öyle bir söyleme giriyorlar?
Hiçbir fikrim yok.
Yani bir insan o asgari ücretle kiracıysa geçinebilir mi?
Ben inanmıyorum ya.
Var mı öyle bir şansı?
Yok, bence yok. Var mı arkadaşlar? Ben olduğunu düşünmüyorum.
Sonra zorlayınca diyorlar ki işte beyim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. İşte bir yerden şey gelirim var demeye başlıyorlar.
Eşi, eşim çalışıyor. İki tane öğrenci okutuyorum. Babam destek olmadığı sürece çok zor. Benim için mümkün değil yani. Ben kendim için söyleyebilirim. Diğer arkadaşlar için hiçbir şey söyleyemem. Ama tuzu kuru olanlar için de yapacak bir şey yok. Gerçekten tuzu kuru olan insanlar var. Onlara ben bir şey diyemem. Ama benim için değil o aynı şey.
Ama tuzu kuru olmayan vatandaşlar da biz yani konuştuğumuz için biliyoruz. Tuzu kuru olmamasına rağmen her şeye
Ben inanmıyorum işte. Ben e, burayla da inanmıyorum, idrak da edemiyorum. Yani inanmıyorum ben. Öyle bir şey olması mümkün değil yani.
ama diyor sabredeceksin, şükredeceksin.
Ben sizlere soruyorum, var mı? Geçinebilen var mı asgari ücretle? E, evladı olan, okutan var mı? İnsanlar çift maaş olsa dahi bu ortamın içerisinde geçinemiyorsak yapacak bir şey yok. Ben sadece yukarıda ararım arayacağımı.
Efendim açıklanan rakamlara göre Türkiye'de açlık sınırı on dört bin yirmi beş lira.
Yoksulluk sınırı kırk beş bin altı yüz seksen altı lira, daha yeni açıklandı.
Aynen öyle. Bizler bunu idrak edebiliyoruz ama yukarıdakiler idrak edebiliyorlar mı?
İşte sen geçinemiyorum dediğin zaman sana diyorlar ki sen şükürsüzsün diyorlar.
Ben artık şükürsüz olduğumu, evet şükürsüzüm. Ben simit dahi alamıyorum şu an. Bir simitin on iki lira olduğu bir şehirde, ülkede yaşıyoruz biz. Tek bir simitin on iki lira olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Mantıklı mı?
Tabii ki değil.
Yani geçinenler geçinsinler. Ağır ya, dünya onlara güzel diyorum ben, hiçbir şey söylemiyorum.
Peki, peki ben şimdi size şöyle söyleyeyim.
Ama ben inanmıyorum.
Sizi devletin başına koyalım. Bu saatten sonra siz devletin başındasınız.
Hı hı. Hı hı.
Ülkeyi idare ediyorsunuz.
Evet.
Böyle diyen bir vatandaşa herhangi bir iyileştirme yapar mısınız?
Yaparım tabii ki. Ben öyle...
Ama diyor ki yetiyor, hayır hayır.
Hayır, ben yetiyor arkadaşım, ben yetiştiğine inanmıyorum.
Ya, ya bize yetiyor diyor. Biz şükrediyoruz, sabrediyoruz diyor.
Ben diyorum ya, bakın ben üstüne basa basa söylüyorum. Onlar ne amaçla söylüyorlar bilmiyorum ama ben inanmıyorum. Ya da tuzu kuru olarak düşünüyorum. Bir emekli maaşın, bir emekli maaş yedi bin lira bir emekli maaş alıyor insanlar. Ve ben babam bana o yedi bin lirayla yardım etmeye çalışıyor. Bu arada babamla birlikte yaşıyorum, onu da söyleyeyim. Ya bu akıl, yani ben buna daha ilerisi gerisi yok. Buna bir şey söyleyecek hiçbir şeyim de yok. Çocuk okutmaya çalışıyoruz. Bir şekilde bir yerden alıp vermeye çalışıyoruz. Olmuyor. Yetiştiremiyoruz. Çünkü bu istedikleri kadar söylesinler, insanlar aç. Burası Türkiye Cumhuriyeti ve insanlar aç.
İşte aç yok diyorlar.
Yalancılar.
Siz çocuğunuzu okula gönderirken cebine bir elli lira para koyup da e, çocuğum orada bir tost ye, bir ayran iç diye diyebiliyor musunuz?
Benim çocuğum hayır yemiyor, hayır yemiyor, yemiyor, hayır. Benim çocuğum iki günde bir elli lira, elli T L'ye babasından harçlık alıyor iki günde bir ve otobüsle okula gidip geliyor. O kadar.
E zaten yol parasına gider.
Ne yapabilirim? Çocuğuma koyuyorum. Liseye giden bir çocuğa beslenme koyuyorum.
Beslenme çantası.
Evet. Beslenmesi de maalesef evde ne varsa onu koyuyorum. Veya peynir ekmek, zeytin ekmek varsa eğer onları götürüyor. Yani buna söyleyecek başka bir şey var mı?
Duysunlar. Yani bizi idare edenler duysunlar.
Duy, duyuyorlar, duymamazlıktan geliyorlar. Bu kadar insan hala boş bakıyor. Duyuyorlar. Kim duymaz? Ben sarayda yaşamıyorum. Sarayda yaşayan hiç kimseyi de tasvip etmiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. Evlatlarımın hakkını da helal etmiyorum. Konuşanlar da yalan konuşuyorlar. Kimseye yetmiyor bu. Bu kadar basit.
Peki. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.
Sağ olun.
Ablam çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Allah için nasıl gelsin. Çok teşekkür ederim.
Siz?
Çok güzel konuştun.
Amin.
Ya gerçekten de öyle yani.
Kayıtta değil değil mi?
Kayda alalım.
Kapatın o zaman. Size bir şey söyleyeyim mi? Söyleyecek o kadar çok şeyim var ki kamuda çalışıyorum.
E buyurun. Ha, onun için tamam.
Kamuda olduğu yüzden çalışamıyor.
Anladım. Tamam.
Ben henüz iş bulamadığım için zaten konuştum. Sona erdirilir diye uyarı geldi.
Tamam. Anladım. Anladım.
Teşekkür ederim ablam. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hadi Allah size.
Ay. Konnichiwa.
Merhaba.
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 Nasılsın?
Nasılsın? Nasılsın canım?
İyi misin?
İyisin, iyiyim, nasılsın?
O genki desu ka?
O元気ですよ。
Ha, ha, teşekkür.
Yakışıklısın。確かに。
ハンサム。
ハンサム。
ハンサムね。
ハンサムね。
あなたも。
いやいやいや、もう全然ですよ。
うん。えー、いつ来ました？
はい。えーっと、いっかげつまえですかね。
いっかげつまえ。
はい、はい。
何回で来ました？
にかいですね。
にかい。
はい。
で、トルコは、えー、イスタンブールはどう、どう、どうですか？
はい。はい。スタンブールはいいけど、高いんじゃないですかね。
高い
インフレーションが高いですよ。
高い。
はい。うん。
うん。
東京と変わらないもん。
に、日本
おな日本と変わらない。同じ。
うん。
同じ。
同じ、同じ、高い。
同じ、同じ、同じですよ。はい、同じ。
高い。
高い。
あーで、<laughs> え日本語は、えー、話したいけど、ここで日本人いないから残念です。
うん。<laughs> うん。うん。うん。うん。うん。残念ですか？
で、びっくりした、今。
うん。びっくりした。
あー、びっくりした。
うん。
あなたと話したから嬉しいです。
うん。<laughs> よかったですよ。あ、ありがとうございますよ。
嬉しい。すっごい嬉しい。
ありがとう。僕もね。ありがとう。
ありがとうございます。
はちにんすありがとうね。
はい。
<laughs> ありがとう。
またね。
またね。
またね。はい。
YouTube 見ますから。
ありがとうございます。どうも。
ありがとう。
バイバイ。